Ünlü oyuncu Fahriye Evcen'den dikkat çeken paylaşım. Fahriye Evcen'den Burak Özçivit'li paylaşım. Güzel oyuncu Fahriye Evcen, eşi Burak Özçivit ile birlikte çekilmiş karesini Instagram hesabından paylaştı. Oğlu Karan'ı kucağına aldıktan sonra ekranlardan uzak duran Fahriye Evcen, sosyal medyadan sık sık paylaşım yapıyor. Bunlara bir yenisini daha ekleyen Evcen, bu kez de eşiyle birlikte çekilmiş eğlenceli karesini paylaştı. Alevli filtre ile çekilmiş pozlarını paylaşan Evcen, üzerine şu notu düştü. Onu da alet ettim, dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.